Reel sayılara x kare artı bir polinomunun sıfırını ekliyoruz. Ve bu polinomu eklediğimiz zaman bir anda reel sayılardaki bütün polinomlar tam olarak çarpanlarına ayrılabilir hale geliyor. Normalde reel sayılarda mesela x kare artı bir polinomunun çarpanlarına ayrılmıyor, değil mi? Çünkü eksi i yok, artı i yok reel sayılarda. Ama kompleks sayılara genişlettiğimiz zaman bir anda bir polinom çarpanlarına tam olarak ayrılabilir hale geliyor. Aslında buna cebirin temel teoremi deniliyor. Peki cebirin temel teoremi ne? Yaklaşık olarak şöyle bir şey. Sabit olmayan ve kompleks katsayılı olan her polinomun mutlaka bir tane sıfırı vardır. Yani bir tane kökü vardır. Bunu siz farklı şekilde görmüş olabilirsiniz. Ama bence cebirin temel teoremi olarak bunu söylemek daha güzel. Siz n'inci dereceden bir polinomun n tane kökü vardır gibisinden bir şey görmüş olabilirsiniz, sabit olmayan bir polinomun. Ama bence bu teorem zaten bu ikinci dediğim şeyi gerektiriyor. Çünkü her bir polinomun bir tane sıfırı varsa o sıfırı çarpanlarına ayır. Kaldı bizim elimizde n eksi bir dereceden bir polinom. E, n eksi bir dereceden bir polinom da teoremin ifade ettiğine göre onun da bir kökü var. Onu da ayır. Kaldı elimizde n eksi ikinci dereceden bir polinom. Böyle böyle bütün n tane kökü bulmuş olursunuz.